<laughs> Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Gergin misin?
Bugün tek kaldım. Etrafım bomboş. Ne olacak bugün bana bilmiyorum. Ne olacak?
Bay Gostil çok gergin ama hiç gerilmene gerek yok. Arkadaşlar şimdi bir dahilik testi yapacağız. <laughs>
<laughs>
Şimdi benim Bay Gostil'in zekasından hiçbir şüphem yok.
Teşekkürler ama hakikaten.
Oldukça da zeki olduğunu düşünüyorum. Ama bakalım dahi mi? <laughs>
<laughs>
Evet, hiç daha önce
Hayır, birçok kişi çoktan kanalı kapattı, videoyu. Değil zaten biliyoruz.
zeka testi yaptırdın mı Bay Gostil? Hep çok seversin böyle şeyleri.
<laughs> Yok yok. Ama bu tür sorulara alışığım.
Ha, neyse, alışım seviyorsun yani, değil mi?
Yani alışığım, alışığım, seviyorum, ilgileniyorum. Yani yaparsam o sayede yaparım. Dahi olduğumdan değil de. <laughs>
<laughs> Ben yine de sana güveniyorum.
Yapamazsam şaşırtıcı olmaz zaten.
Arkadaşlar Bay Gostil'e sadece yani ne konulu bir şey çekeceğimi gösterdim. Ama devamını ve cevabını asla ve asla bilmiyor.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şekil gösterdi bana. Görebiliyor musunuz?
Evet, 9 tane noktamız var Bay Gostil. Ben anlatayım mı?
Anlat. Böyle göstereyim mi? İyi çıkıyor mu böyle?
Yukarıdan çekeyim.
Şöyle daha iyi olur.
9 tane noktamız var. En fazla 4 çizgi kullanarak, bu çok önemli, en fazla 4 çizgi hakkım var. Başka da yok. Bu 9 noktayı şimdi sana anlatalım.
Hı. Hı.
Düz çizgilerle ama elini kaldırmadan, kaldırmadan derken tabii ki kaldırabilirsin ama o düz çizginin bittiği yerde başlayacak yeni hamlen.
Tamam. Hı.
Bütün noktaların üzerinden geçeceksin.
Hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Yani 9 noktanın da üzerinden düz çizgilerle geçmen gerekiyor.
Hı hı.
Bu kadar.
Sen şimdi ben seni şimdi <laughs> yani soruyu anladım da arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Şu anda biraz <laughs> endişelenmeye başladım.
Elini tabii ki kaldırabilirsin.
Sürem.
Düz çizgi çizeceksin ve bir çizginin bittiği yerden diğeri başlayacak.
Hı. Hı. Anladım.
9 noktanın da üstünden geçmiş olacaksın. Yalnız şöyle bir şey yapalım. Tabii ki uzun sana saatler veremeyeceğiz. O yüzden her bir denemeni bir dakika içerisinde kararını vereceksin. Yanındaki kum saatini görebilir miyiz?
Evet.
Sen kendin başlatacaksın Bay Gostil, hamleni yapacaksın.
Hı hı.
Tamam mı? Tabii ki 4 dakikada zeka testi yapılır mı ama kaç deneme? 4 tane de deneme hakkı verelim.
5. Burada fazlalıklar var herhalde. Tamam.
Fazlalıklar var.
Tamam.
Altındaki kağıtları kaldırabilirsin izi geçmesin diye istersen.
Aa, olur. Tamam.
Hazır mısın Bay Gostil? Başlayalım mı?
Evet. Hazırım. Düşünürken de bunu çeviriyorum.
Evet.
Hmm.
Ve o bir dakikanın sonunda hamleni yapman gerekiyor. İstersen o bir dakika içinde yapabilirsin.
Tamam. Arkadaşlar ben vazgeçtim. <laughs> Salağım. <laughs> Kurtulalım gitsin. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım görelim. Hazır mısın?
Peki bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Uzatıyorum ama şimdi yaparsam daha iyiyim de yapamazsam neyim?
Yapmazsan hala, yapamazsan hala zeki bir insan olarak hayatına devam edeceksin.
Peki tamam öyle olsun. Haydi bakalım arkadaşlar.
Evet, herkes dahi değil yani.
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
O %1'lik dilime girebiliyor musun? %2'lik dilime. Üstün yetenekli konum giriyor musun?
Evet, evet.
Bakalım.
Vallahi biraz korktu gözüm ama.
1, 2, 3. Ben kağıdı alıyorum sadece.
Tamam. Şimdi şöyle bir çizgi çeksek. Şöyle yapsak 2, şöyle yapsak 3. O zaman nasıl 4 yapacağız?
4 çizgi. Bittiği yerden yeni çizgim başlayacak.
Şöyle 1 yapsak, 2 yapsak. Yapamayacağım sanki. Kafam karıştı. Bir de süreli olunca 1 olsa, 2 olsa. Ha, şunu biraz uzatınca şöyle 1, 2, şöyle uzatıp şöyle yapsak oluyor sanki. Olmadı mı? Şu mu? Ha, şu mu kaldı?
Dene bakalım. Evet, ilk hareketini yapıyor Bay Gostil.
Şimdi nasıl yapmıştık? Bir dakika. Şunu yukarı çektik. 1.
Evet. Onun bittiği yerden yenisi başlıyor.
Doğru mu? Şöyle 2. Bunu biraz uzatırız şöyle.
2. Tamam.
Şöyle yani şuraya kadar uzatmayı tercih ediyorum. Olur mu?
Olur.
Tamam. Şöyle 3.
3.
Şuraya kadar uzatmayı tercih ediyorum.
Vay anasını.
<laughs> Arkadaşlar daha süre bile bitmedi. Dahi değil, dap dahiyim. <laughs> Yani dahi birisi dap dahi der mi bilmiyorum ama.
Sözün bittiği yer. Onu tekrar boş kağıtta gösterir misin bize? Şu alttaki çizgiyi uzatmadan.
Göstereyim arkadaşlar. Yani şimdi <laughs> yalnız belki arkadaşlar samimiyetimizden kuşku duyarlar.
Vallahi ben kiminle aşk atıyormuşum. <laughs> Kiminle dans ediyormuşum. Gerçekten öyle.
Bilmiyorum. Vallahi de billahi bilmiyordum bunu. <laughs> Birden bir havaya girdim sanki.
Ya Bay Gostil böyle şeyleri sever ama <laughs> inanamadım.
Yani evet, onu söyledim. Yani bu tür şeylere benzer sorular belki çözdüğüm için daha öncesinde arkadaşlar bu tür şeyleri takip ediyorum.
Sadece 10 dakika önce böyle bir video çekeceğiz. Evet, bir daha gösterir misin bize?
Şimdi
Sonra ben sana diğer yolu göstereceğim.
şöyle arkadaşlar 1 oldu.
Aynen.
Şu açıyı yakalamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
1 oldu. Sonra arkadaşlar şöyle, dur şimdi <laughs> yapamıyormuşum. Dur, yanlış oldu. Bu yanlış oldu.
Tamam.
İlk çizgimizi çapraz çizgi çekecektik şöyle. Önce arkadaşlar, ya da size yönelik mi yapsam fark eder mi?
Fark etmez, sen göster.
Kendime göre yapayım.
Tamam.
Önce şöyle çektim arkadaşlar. Bu birinci çizgiydi. Doğru mu?
Evet.
Bu 2.
Ama burada durmadım. Biraz uzattım arkadaşlar. Şu doğruyu yakalamaya çalıştım. Gördüğünüz gibi.
Doğru yolla.
Sonra şuradan ikisinin önden geçtim. Tam şu doğruda durdum.
Vay anasını sayın seyirciler.
Ve buradan bir tane indirdim. İşte size arkadaşlar isterseniz çizginin numarasını, bu birinci çizgi oldu. Bu ikinci çizgi oldu. Bu üçüncü çizgi oldu. Üçü yazamadım. Nasıl dahiysem artık. Bu da <laughs>
Fazla zeki adam.
arkadaşlar 4 oldu. Vallahi yaptım. Mutluyum.
Vallahi tebrik ediyoruz seni.
Başka sorular getirin. Bu kadar mı?
<laughs> Tebrik ederiz seni. Ben yutkunuyorum ve kapatıyorum videoyu.
<laughs> Arkadaşlar çok mutlu oldum. Güzeldi. Siz bunu arkadaşlarınıza sorun bence. Bakalım yapabiliyorlar mı? Ne dersiniz?
Evet deriz. Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Gostil ailesine abone olmayı unutmayın.